Arkadaşlar merhaba yeni videodan. Bu videoda NIMO Cup turnuvasının çeyrek final maçını sizlere elimden geldiğince sunmaya çalışacağım. Ee, Bruno oynuyoruz. Bruno bir buff yedi. Bu buff etkili bir buff oldu. Orta koridorda şu an gayet güçlü, yeterli oldu Bruno kahramanı. Ee, nerede ne yaptığımızı elimizden geldiğince sizlere aktaracağız. Onun dışında e, yeni sezon başladı. Videolara devam edeceğiz. Ee, yeni sezonda şu an oyuna girerseniz e, dünya puan sıralamasında, dünya rank sıralamasında birinci benim. Ekip olarak da birinci benim. E, benim ekibim. E, bu sezon bir şeyler yapacağız gibi, oynuyor gibiyiz. Bakalım neler olur bilmiyorum. E, Blue'dan başladık biz Selena olduğu için. Ardından Akdeniz'i aldık. Mid'deki araba minyonunu da kaçırmadıktan sonra yavaştan ben Red'e doğru dönüyorum. Bruno şöyle bir şey, ilk kritiği bitirdiği an aşırı güçleniyor. Tank falan fark etmiyor. Herkese tek atabiliyor. Gerçekten çok güçlü fakat hero e, yakalanabiliyor. Yakalanabilmemesi için güzel doğru yerde oynanması gerekiyor. Buraları ben hep kırptım. Ee, burada stop atılan yerleri kırptım. Şimdi hemen devam ettiririz. Aynen devam ediyoruz burada. Ee, botta bir olay var gibi, hafiften bota doğru da yaklaşıyoruz. Kendimizi de dört seviye yapıyoruz. İlk kan döküldü top lane'e yakın bir yerde. Bizim Asma ölmüş. Olsun, sıkıntı değil. Fazla bir sıkıntı değil orada onun ölmesi. Ee, çeyrek final maçındaki bu rakibimiz isimlerinin ne olduğu K F C'ydi sanırım kısaltmaları. K F C rakibimiz e, kişi banı atmayı tercih etti. Kişiye özel banlar geldiği için e, biraz kendilerini de kilitlemiş oldular ban pick'te. Her şeyi kişiye değil, bazı hero'ları da meta'ya göre atmaları gerekiyor. Burada Y S S'yi Selena tutuyor. Daha sonrasında gerekli hasarı da bizim takım çıkarıyor. Kesiyoruz. Turtle da çıkacak. Turtle'a yakın oynuyoruz hafiften. Turtle alırsak e, çok iyi olacak. Bayağı öne geçeceğim. Oyunum rahatlayacak. Elimden geldiğince böyle Turtle'ı yavaş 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 canını almaya çalışıyorum. Kaplumbağayı da aldıktan sonra gidiyoruz rakiplerle fightlamaya. Akai burada zıplıyor fakat Selena stun'ına kafa atıyor. Burada Akai'yi düşürüyoruz. Y S S'ye de bir ultiyle hasar vermeyi deniyorum. Javi arada kalıyor, ona da biraz vuruyorum. Sadece konum alma hero'su olarak düşünüyorum bu kahramanı. Eğer konum almayı biliyorsanız, istiyorsanız bu kahramanla yirmi bilmiyorsanız, istiyorsanız bu kahramanla yirmi K farmınız olsun. Bu kahraman konum alma kahramanıdır. Hele ki midde oynuyorsanız kolay düşüyor.
Buff'larımızı tekrardan tazeliyoruz. Biliyorsunuz ki yeni gelen güncellemeden sonra buff'ların süresi kısaldı. Daha hızlı çıkıyor. Belli bir saniye bekletiyor buff bittikten sonra. Yaklaşık on saniye veya yirmi veya on beş, tam hatırlamıyorum. Siz, e, biraz araştırıp kaç saniye olduğunu tam öğrenebilirsiniz. Uranüs'e doğru yaklaşıyoruz hafiften. Belki hasar tamamlarız diye. Uranüs'ün spell'i de flash'tı. Eğer Chou güzel bir oyun yaparsa Uranüs'ü keseriz diye düşünüyorum. Ve Chou burada tutuyor. Kule altında tutuyor fakat önemi yok. Direkt tek atıyorum ben. Aşırı fazla vuruyorum. Ondan sonra buradaki plaketi de alıyoruz. Bot kuleyi de alıyoruz. Oyunumuz bayağı rahatlamış oluyor. Ardından midi temizleyip Turtle'a yakın oynamamız gerekiyor bundan sonrası için zaten. Bundan sonra içeriklerim yabancı kitleye göre de olabilir. Ee, şimdiden söyleyeyim. Çünkü bu sezon, sezon başından sonuna kadar global bir e, puan olarak durmak istiyorum. Eğer pes etmezsem, e, arada yabancı içerikli videolar da atacağım. Çünkü sadece Türk kitleye yönelik değil, genel bir kitleye yönelik videolar atmak istiyorum. E, bilginiz olsun. Turtle da çıktı. Turtle'a da yaklaşıyoruz takımımla birlikte. Bu turnuvanın ödülü gerçekten güzeldi. Ee, ödülü güzel bir turnuva. Şimdi yarı finale çıktık sanırım. Yarı finalden sonra finali oynayacağız. Kazanırsak alacağız ödülümüzü, gideceğiz. Bu maçı oynadığımda ben yaklaşık bir buçuk iki gündür uyumuyordum. Ondan sonra turnuvaya girdim. Hiç uyumadan turnuvaya girdim. Daha sonra, e, uy- uykuya yavaştan geçmiştik bundan sonra. Buraları alıyoruz hemen takır takır takır. Güzel, bizimkiler Uranüs'ü killedi. Uranüs'ü killemeleri bizim avantajımıza, e, kule defleme konusunda sıkıntı yaratabiliyor. Arada benim hasarımı falan tanklayabiliyordu. Mid'i biraz boş buldum. Mid'e vurmak istiyorum. Bayağı vurdum. E, Kagura geldi. Kagura'ya da biraz vurdum. Kagura'yı da ultiledim. Gerekli hasarı da, e, Khalid tamamlamış oldum. Hemen bu arkaya doğru sarkmaya çalışıyorum. Akai'yi, e, tutarsam ölür. Aynen öyle. Akai'yi vuruyoruz, topu tek yiyor. Hero dediğim gibi kritik item'ı bittikten sonra tank falan dinlemiyor. Özellikle Grock'a karşı çok güçlü olduğunu düşünüyorum Bruno'nun ben.
Turnuvalarda hafif bir delay oluyor bu arada, evet chatte yazmışlar. Turnuva modlarında hafif bir delay oluyor. Sebebini ben de bilmiyorum. Ee, normalde turnuva modunda daha az olması gerekiyor. Fakat e, önemi yok. Çok az olduğu için pek sıkıntı yaratmıyor. Bizimkiler fightlamaya devam ediyor. Bizimkilere katılıp e, bir şekilde bir oyun yapabiliriz. Ama Turtle da çıkıyor. Turtle'a da yakın olabiliriz. İkisi de olabilecek şeyler. Burada Kagura'ya bir vuruyorum. Kritik girmiyor. E, kritik girseydi yarı canı giderdi. Bizimkiler burada elinden geldiğince fightlamaya çalışıyor. Akai burada arada kaldı gibi biraz. Ultiledim. Y S S ult üzerime atladı. Akai'yi düşürdüm. Ardından Y S S'yi düşürdüm. Ardından düşürememişim Kagura'yı. Bu midden biraz zorlayabiliriz. Aynen Javid arada kaldı. Javid'e bir vurduk. Javid'e iki vurduk. O da düştü. Hero çok güçlü. Bakın e, turnuva maçı gibi bir maçta tercih ettiysem gerçekten güçlü bir kahraman. E, gidip laf olsun torba da olsun diye e, anlatmıyorum. Güçlü bir kahraman. Turtle çıkacak. E, Turtle var fakat Lord da çıkacak. Ama e, Lord çıkana kadar bir Turtle alınabilir aslında. Hemen bir Turtle alıyoruz. Ardından Lord'la beraber maçı bitiririz. Ben o arada Lord çıkana kadar farm'a devam ediyorum. <laughs> Bu aradaki chat'teki muhabbet de şey, e, Elin Batı arazisi haritasını kullanıyor. Bizim takımda kimse kullanmıyor. Onu konuşuyorlar. Gidip yanlış bir şey anlamayın. Hemen burayı temizliyoruz. Turnuvada her zaman S S'lerimizi falan veriyoruz. Aman sonra yok haksız kazanıyorsunuz muhabbeti olmasın. Hemen buraları indiriyoruz. Bakın mesela Javi'de vurduğum can yarı can hasar yedi. Bir tane daha vursam ölecek. Aynen Y S S'yi de vurdum. bir üç yüz kritik. bir üç yüz Akai üzerime atladı. Daha bir şey yapamadan bile öldü. üç attım Akai'ye. Tanka üç kere vurdum. Uranüs burada fakat alan yetişmiyor. Bir tane vuruyorum. Güzel burada Uranüs de düşüyor. Lord'a kadar oyalanmamız gerekiyor. Kill'leri aldık. dokuz sıfırız. Zaten ne yapabiliriz ki başka? Sadece Lord'u bekleyeceğiz. Satmayacağız. Maçı kazanacağız. Bizimkiler bota doğru yaklaşmış. Ben de yardım edeyim. Bir vurdum, iki vurdum, üç vurdum Javi'de. Hareket bile yapamadan yok oldu.
Bruno'nun hero kostümü en güzel hero kostümü. Ee, bende çoğu hero ve şey var. Hmm, Lancelot var. İkisini de beğenmedim. Şey güzel ama. Adı nedir? Bruno hero güzel. Burada Uranüs'te biraz zorluyorum fakat hasar çıkmıyor. Bot kuleye dönebilirmişiz aslında. Aynen dönmüşüz. Şöyle botu da düşürsek on numara harika olacak. Bot düşer kendi kendine. Yavaştan Lord'a doğru yaklaşıyoruz. Lord'u da aldıktan sonra e, maçı bitirmeye doğru gideceğiz. Şimdi base'in içinde satıp üç dört dakika falan maçı uzatmaya hiç gerek yok. Direkt bitirmeye oynayabiliriz. Zaten çok güçlüyüm. Lord da kolay eriyor. Hiç e, tehlikeye gerek yok. Bizim Clid düşüyor burada. Ben Lord'un çıkmasını bekliyorum. Lord'la birlikte gideceğim. Buradaki buff'ları falan temizliyorum. Farm yapıyorum biraz. Dakika on, on K'ya yak-, on K farmım var benim de. Güzel. Burayı da aldık. Jovit burada zorluyor bizimkini fakat zıplatamıyor. Eğer zıplatsaydı keserdi. Solo lane Jovit, e, Hero'yu bence biraz etkisiz bırakıyor. Güzel değil gibi. Burada Kagura'ya iki üç tane vuruyorum, yok oluyor. Ardından Yesisi geliyor, o da yok oluyor. Gelen direkt tek yiyor bizden. Bizimki atıyor. Sonra onu da tamamlıyoruz, kesiyoruz. Arkadaşlar çeyrek final ilk maçımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hasar ekranını göstereyim size. Ardından ikinci maçımızı da sunalım. Ee, ondan sonra bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar selamlar. Ee, bu sefer diğer maçı sunacağım. Bu sefer Hayabusa oynayacağım. Rakip takım, e, bizim piklerimize göre ban, ban attı. Kişi banı attılar bize. Ee, Claude aldılar. Chou, hmm, Fışa ve Akai, hatta Loi. Hatta beşi için ben Aurora aldırdım rakibe uygun olabileceği için. Ee, Elina Benedetta aldırdık. Kendimize Hayabusa aldık. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız bu maçta. Aurora güçlü bir pick Claude'a karşı. Bu hele ki bu metada Claude çarp girme zorunluluğunda, çarp girme zorunluluğunda olan bir kahraman çok kolay düşürebiliyor. Ama tabii ki bunlar şey, yeri ve zamanı olan kahramanlar. Ee, her zaman gidip Aurora alırsanız sıfır onda oynarsınız. Sadece yeri ve zamanında almanız gerekiyor kahramanı.
Mid'de minyonları temizliyoruz. Daha sonrasında Akdeniz'e doğru hafiften yaklaşmamız gerekiyor bizim. Ben hemen dönüyorum Akdeniz'e. Akdeniz'i aldıktan sonra rotasyona devam ederiz.
シャドウであなたを貫いてみせましょう。
Mid farmını da temizliyoruz madem kimse almıyor. Aurora olduğu için mid farm alıyorum. Normalde almam. Ee, fakat Aurora temizlemesi zor. Ona da hiç şey iş çıkarmayalım diye alıyorum. Burada pause istiyorlar. Ben burayı keseceğim. Kesmişim direkt zaten. Burada devam ediyoruz biz.
痛みを感じると
Blue buff'ımızı da aldıktan sonra red buff'a doğru yavaştan dönmemiz gerekiyor. Ee, iki buff olmadan hero'lar hyper şeklinde pek işlevsiz olmuyor. Red buff'ın da önemi çok fazla. Blue'nun da biri eksik olunca o eksikliği çok fazla hissediyorsunuz. Fakat rakip Blue free olduğu için ben de rakip Blue'yu almaya dönüyorum. Onu da aldıktan sonra duruma göre bir şeyler yapacağız. Burayı da temizledik. Ondan sonra Red buff'a doğru dönüyorum. Red'imi de aldıktan sonra e, karşı Hyper'ı düşürmeye çalışmamız gerekiyor. Bu arada Hayabusa kostümü çıkardım. E, Hayabusa Epic kostümü gerçekten çok güzel bir kostümmüş. Bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Sanırım bu sezon global üç Hayabusa falanım. üç veya dörtüm. Katsam bir olurdum da sıkılıyorum belli bir kere oynayınca bir kahramanı. Hoşa arada kendi yalnız duruyor, o yüzden atıyorum ultimi. Haritanın dışında kesiyorum. Diyorum kardeşim sen öbür haritaya geç, orada keseceğim seni. Öbür haritada kesiyoruz kardeşimizi. Şu an bayağı öne geçtik. Her şeyi aldık, tazeledik. Önümüze Akdeniz çıktı. Her şey yolunda gidiyor şu an. Sadece güzel fight atmamız gerekiyor. Takım beni çağırıyor Turtle için fakat yol üstündeki engelleri de tamamlıyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Bunu bana hazırlamışlar. Bunu da alıyorum hemen. Blue buff'ımız da çıkmış. Blue'umuzu da alıyoruz. Vallahi sürekli bir şeyler alıyoruz. Bugün bu maç işler bayağı yolunda gitmiş.
影は我が友。
Bizimkiler Blue'nun orada bir zorlamaya çalışıyor. Bakalım bir şey yapabilecekler mi orada? Bizim Brush düşüyor, bu kötü oluyor biraz.
シャドウの力を見せてやりましょう。
Araya doğru giriyorum. Ee, Aurora üç kişiyi tutuyor. Arkada A K'yı kesiyoruz. Faşa ultimi atıyorum. Faşa'yı da ben dürttükten sonra bir tur geri çıkıyorum. Daha sonrasında uygun bir alan bakıyorum eğer bulabilirsem. Fightlamaya çalışacağım. Burada Louis beni bana geçit vermiyor fakat Aurora'nın orada pustuğunu unutuyor. Onu da kesiyoruz. Shuriken'le tamamlıyorum.
自分の心に従うべきです。
Farm durumu bayağı iyi. Çok rahat bir durumdayım. Ee, bu yüzden gidip herkesle fight atabilirim. Tankı bile kesebilecek durumdayım.
シャドウであなたを
Hayabusa'nın şöyle bir özelliği var. Teke tekte aşırı güçlü olmasına rağmen fight'ta biraz fokus yedim mi işlevsiz kalabiliyor kahraman. O yüzden eğer late'e kalıyorsa bu kahramanla split'e yönelmeniz gerekiyor. Yoksa ee, fight'ta biraz sıkıntı. Burada Faşa'yı yine yakalıyorum. Diğer haritada gel diyorum. Onu kesiyoruz bir daha. üç sıfır konumuna geliyorum. Bir de asistim var. Ee, aşırı fazla önde bir Hayabusa var. Karşıda da Claude var. Claude'u gerçekten direkt tek atacağım Claude'a.
我が友。
Elimden geldiğince turnuva serisi videolarını atmaya çalışıyorum. Her turnuva serisini kaydetmeye çalışıyorum. Normalde turnuvalarda her zaman Claude oynayacaktım. Bu turnuvada kendime bir söz vermiştim. Bu turnuvada kim olursa olsun, ne kadar zor olursa olsun rakip sadece Claude... Aa, burada Claude arkaya döndüğü için e, fail oluyorum. Sadece Claude oynayacağım demiştim. Fakat bu rakibimiz saldığı için e, Claude'u hem ilk maç banladı, ikinci maçta first pick'ten aldığı için e, biraz sıkıntı yaşadım. Almadım, sözümü tutamadım kendime verdiğim. Bundan sonrası için alabilirsem Claude alacağım. Turtle'da temizledikten sonra buff'larımızı tazeliyoruz. Farm durumumuz çok iyi. Dakika altı, le-, level'ımız on. Gerçekten güzel, sıkıntı yok şu ana kadar. Hiçbir hata yapmadık. Rakibin hatası, e, bize göre yanlış yerlerde bulunması. Onların hatası da bu oldu. Red'imizi de aldıktan sonra, e, güzel bir alan bulup fightlamamız gerekiyor. Şu an aşırı öndeyiz. Bunu kullanmamız gerekiyor. Kullanamazsak zaten sıkıntı yaşarız. Claude'u mid'de görüyorum fakat yakalayamayacağım. Gölge yetişmeyecek. Aynen yetişmiyor.
Bizimkiler burada saldır diyor. Fakat ben e, Red'ine doğru gidiyorum. Eğer buradaysa, bir yerdeyse veya arkalayabilirsem arkalamaya çalışacağım karşı Hyper'ı. Görüşlerini aldım. Çalıya geçtim. Bekliyorum burada. Alan bekliyorum. Aurora üç kişiyi tutuyor. Giriyorum arayı. Akai ultisini doşluyorum. Ondan sonra ileri gidiyorum. Shuriken'le Akai'yi kesip geri çıkıyorum.
裏切り者には死の報いを。
Bu maçta sanırım Lord'la birlikte bitecek. Lord olmadan maçlar artık kolay kolay bitmiyor. Lord alırsak bitiyor kolayca. Lord da güçlenmiş. Ee, Lord alırken artık tek başınıza alamıyorsunuz. Destek gerekiyor. Eskiden ben Lord yapacağım diyordunuz. Tek başınıza Lord'a giriyordunuz. Hiç canınız, canınız azalmıyordu. Ama artık öyle değil. Lord almak biraz daha zorlaştı.
他の忍者を見ましたか？
Güzel. Burada Faşe'yi de tek yiyor. Tek atıyorum. Tek yiyor. Gerçekten tek yiyor. Shuriken kombosu yok etti onu. Kaplumbağayı da alıyoruz. Vallahi her şey yolunda. Kendimi boş buldukça alıyorum. Çoğu burada benim gölgemin olmadığını da biliyor. E, kaçamayacağımı bildiğim için bekliyorum kenarda. Ama beni kesemeyeceğini de biliyorum. O yüzden hiç endişelenmiyorum bile. Bir hitten belki kesermiş ama e, yine düşündüğüm gibi beni kesemedi. Çıktık burada Lord'u bekleyip Lord'la birlikte artık e, maçı bitirmeye doğru gideceğiz.
死の報いを。影は我が友。
Buff'ları da tazeledikten sonra Lord'u bekliyoruz. Eğer Lord çıkarsa Lord'la birlikte finish atmaya bakacağız.
裏切り者に
Top'ta bir satış var gibi rakipte. Ee, bizim Alice öldü fakat devamını getiririm diye düşünüyorum. Loi'yi yakalıyorum. Loi'yi ultiliyorum ben. Ee, fakat Claude arkaya gidiyor. Claude'un arkaya gittiğini de görüyorum. Claude'a doğru yaklaşıyorum. Claude intihara doğru gidiyor. İntihar ediyor.
シャドウの力を見せてやりましょう。自分の心に従うべきです。
Kuleyi açıyoruz. Ee, Lord da çıkmış. Lord'u alıp da bitirebiliriz. Yoksa bir fight atıp mı bitiriyoruz? Onu ben de hatırlamıyorum. Bakacağız şimdi.
死の報い。
Faşa'nın açığını yakalıyorum. E, Faşa'yı şöyle bir düz vuruşla aradan çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Ee, biraz uykusuz kaldığım için global bir puan kasarken bazen karışıyor kelimeler. Lord'a başlıyoruz Barış'la birlikte. Lord'u da erittikten sonra sanırım maçı bitirmeye doğru gideceğiz. Buff'ları tazeliyoruz. Lord'la birlikte içeriye girmek istiyoruz çünkü e, Lord olmadan girip satmak istemiyoruz. Lord da gelince Lord'la birlikte devam edip bir fight yapıp maçı bitiririz.
影は我が友。
Bizimkilere doğru yaklaştım. Uygun bir alan olursa maçı bitireceğiz. Burada Luoyi'nin bir açığını yakaladım. Direkt tek yedi gölgelerle Akai'yi de dürttüm. Birinin açığını arıyorum. Akai'nin açığını gördüm burada. Akai'yi kesiyorum. Geri çıkıyorum tekrardan. Claude arada kalıyor. Claude'a e, yaklaşmaya çalışıyorum fakat tek yiyor. Chou'da gölgem var. Ona doğru devam ediyorum. Rakip takımda hiç kimse kalmadı. İki kişi kaldı. Def atamayacak durumdalar. Burada da maçı bitiriyoruz. Yarı finale geçme hakkını kazanıyoruz. Yarı final maçımızda sanırım bu videoyu attığım günden sonraki gün olacak. Yarın olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.